Hepinize merhaba. Bugün yaptığımız şatonun yanına bir tane çiftlik yapmayı planladık ama öyle normal bir çiftlik yapmayalım dedik. Instagram'da bir tane video gördük Ahmet kardeşimle birlikte. Videoda da işte Aztek, Maztek çiftliği falan diyordu. Görürsem şuraya bir yere kenara koyarım. Aztek çiftliği yapacağız şimdi. Yapalım, başlayalım.
Yapacağım.
Sen yemek lootu yap, ben buraya taslağını atayım olmadı şeyin.
Olur.
Altı. Bu arada videoda altıya altı atıyorduk karoları. Yanlış da olabilir. Biraz büyük olur, o kadar olur. Yani çok mühim değil bence.
Yani biraz büyük olur, bir şey olmaz aynı. Lan yuh.
Bir aralarında iki karo boşluk bırakıyoruz. İç taraflara gelecek şekilde birer böyle şey atıyoruz. Hop hop. Bunların üzerine şöyle birer kat çıkıyoruz. Sonra üst aralara boş kalan yerlere toprak atacağız. Şurası hariç. Yanlış hatırlamıyorsam. Buralara böyle toprak atıyoruz. Şunların içinde dolduruyoruz. Temelde böyle görünüyor. Şu kenarlar merdiven olacak. Bu boşlukların olma sebebi merdiven için. Acıktan öleceğim, acıktan öleceğim. Bas yemek, bas yemek, bas yemek, bas yemek, bas. Şuralara kırık taşımız vardı. Şuralara dört katlı, yanlış hatırlamıyorsam iki, üç, dört. Dörder tane şey çıkacağız. Böyle direkt olması için sanırım. Bakalım üç, dört. Sonra şöyle birer kat çıkacağım. Yanlış yapmışım. Burada şunun şöyle görünmemesi lazım. Oğuzhan'cım beni uğraştıracak bu sanırım. Tekrar kırıp düşüreceğiz. Orayı yanlış yapmışım yani ben biraz körüm sanırım, videoları anlayamıyorum. Creeper var Ahmet burada lazımsa.
Yok ya.
Evin yukarıdan aşağı içine bir su atarız. Daha inelim mi yoksa iyi mi böyle?
Bence inelim daha. Nerede?
Bir tarafa doğru gidelim ama indikten sonra olur mu? Yani daha dağıtmayalım. İşaretler bırakarak, aha Creeper var Ahmet içeride. Patlatalım bunu. Patlattım canım, gel. Ne diyorsun hocam? Demirleri gidip şey yapalım mı? Bir çözdürelim mi önce?
Şöyle alayım da.
Niye böyle bir şey yaptın? Ha,
Üzerine toprak bir kat aşağıya mı atacaktım acaba? Toprak var mı yanında?
var.
Toprak atsana şuraya ya. Su alıp geliriz tekrar.
Nereye, nereye atayım, buraya mı?
Buraya buraya tek. He, direkt at, kapat bir dakika. Hocam ben kovayı sana vereyim. Sen bir su al gel. A, oğlum su dışarıya taşıyor buradan.
Nereden? Niye?
Dur bekle, kırma orayı. Aa, aha. Nasıl, niye taşıyorsun buradan? Kardeşim bu su nasıl gidecek? Nereye attım da ben böyle su gitmiyor. Her yer su oluyor oğlum. Bir kova attım alt üstü ya. Şimdi mantığını çözdük sanırım Ahmet kardeşim. Diyor ki yani tarlanın her yerine diyecek bir su şeyi yap diyor. Al senin şeylerini bırakıyorum. Al sana bir tane de kova bırakayım. Şuraya dök. Üzerine top. Nasıl oldu? Çiçeklerimi de attım.
Güzel.
Aztek çiftliğimiz hazır. Çok güzel görünüyor bu arada Ahmet. Şakasız çok iyi görünüyor.
Etrafını kötü mü oldu? Toprağa kazıyorum ama ben bir şey yapmadım.
Kazalım kazalım. Tek şerit haline gelsin. Her yerine toprak yapalım. Bitkileri koyabilmek için şu taş olan yerler var ya, oraları da toprak atarız. Bence çiftlik çok iyi oldu. Bitki çiftliği mi burası? Baksana çok güzel durmuyor mu?
Şey işte ekmek, tohum, mohum,
Buradan saman bulutları yapacağız. Ee,
ekmek ne güzel.
saman, buğday, buğday, saman demişim. Buğdayla da ekmek vesaire falan fistan.